Gelelim videomuza. Bu videoda ne mi yapacağız? O B S Studio'da oyun videosu çekerken ses ayarı nasıl olmalı, nasıl yapacağız onu göstereceğim. Artı bu size zaman kazandıracak ve rahat bir video çekmenizi sağlayacak. Arkada istediğiniz kadar ses olsun, fark etmez. Diyelim ki siz güzel video çekiyorsunuz. Arkadan birisi bağırıyor veya küfür ediyor. Ne bileyim, dışarıdan motor olur, araba olur, büyük bir ses çıkarır. Video çöp oluyor genellikle. O B S eğer siz ayarlarla oynamadıysanız O B S'in kendi ses ayarıyla sabit video çektiğinizde video çöp oluyor. Benim bu videoda size göstereceğim ayarla ve sizin de benimle birlikte yapacağınız ayarla videonuz çöp olmayacak. Oyun sesi kesmeyeceksiniz. Sadece o görüntünün sesi kesip atacaksınız ve videonuza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. İlk başta videoya geçmeden önce geçtiğimiz günlerde YouTube'a VOİCEMEETER Banana nasıl kullanılır, Discord sesiyle oyun sesini nasıl ayrı kaydetmeyi gösterdim. Eğer Discord'dan hem konuşarak hem de oyun videosu çekmek isteyen arkadaşlar olursa Discord'daki arkadaşımın sesi oyun videosuna gitmesin. Yani olursa bu videoyu izleyebilir. Hemen sağ üstte de videoyu göreceksiniz açıklamasını. Gelelim videomuza. O B S'e girdiğinizde ilk yapacağınız şey ayarlar. Ayarlara tıklayacağız. Ayarlar yeri açıldığında çıkış, sizde de çıkış olacak. Ses değil, kayıt. Kayıta geliyorsunuz. Ses parçası. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıralanmış. Ses parçası nedir? Hemen size onu açıklayayım. Bu ses parçası kanallar demektir. Yani ayrı ayrı ses kanalları. Ayrı ayrı ses kanalları nasıl oluşturacağız peki? Neye göre oluşturacağız yani daha doğrusu? Ben de şu an üç ses kanalı kullanıyorum. Bir Discord. Yani Discord'da konuştuğum arkadaşlarımın sesi. iki Masaüstü oyun sesi, müzik sesi ve tarayıcınızda açtığınız video sesi. Mic aux. O da mikrofon. Şu an gördüğünüz gibi. Konuşuyorum ve sesim videoya gidiyor. Şu an ben burada bir, iki, üç işaretledim. üç tane ses kanalı kullandığım için yani size saydım. Sizde hepsi seçili olabilir ve hiçbir seçili olmayabilir. Hatırlayamıyorum ben de hangileri seçiliydi. Siz beşi, altıyı, dördü kaldırın. Veya sizde dört tane ses kanalı varsa, Skype'da varsa, ne bileyim başka bir şey de olur. Ee, speaker'ınız varsa, hoparlörünüz yani. dört tane de ekleyebilirsiniz. Ben üç tane kullandığım için üç tane. Sizde iki tane, belki sizde Discord olmayabilir. Masaüstü sesiyle mikrofon sesiniz. Siz iki tanesini seçmeniz yeterlidir. bir, iki. Yani dışarıda da çocuklar ses oynuyor. Bayağı da bağırıyorlar inşallah. Video ses yansımaz. Bunu yaptıktan sonra Ses ayarları. Ses bit hızı. Ses paketi iki, üç, altıya kadar gider bu. Hepsi yüz altmış. Ses bit hızını üç yüz yirmi yapın ki ses kaliteniz daha iyi olsun. Onu da yaptıktan sonra ayarlar. Herhangi birine tıklamanız yeterlidir. Herhangi birine girip şu dişli simgesini tıklayıp gelişmiş ses özelliklerini açıyorsunuz. Açtıktan sonra bunu ben büyüteyim. Büyüyor, heh. Sizde bunların hepsi seçili olacak. Hemen aklınız karışmasın diye ben hepsini seçeyim. Tane tane ve açıklayıcı bir şekilde öğreneceksiniz. Burada Discord, masaüstü sesi, mikrofon diyor. Bunlar da ses kanalları, altı ses kanalı. Biz orada üç ses kanalı oluştur demiştik. Yani şundan geçersiz, yani bize üç tane ses kanalı oluşturup bu kadar oluşturmayacak. Şu tiklerin hepsini kaldırın. Hepsini kaldırın. Tikli bir kutu, kutucuk bile bırakmayın. Ses kanalına kaydet. Ne oldu? bir, iki, üç. Hepsini ayrı ayrı ses kaydı. Bunu da kapattık. Tamam. Ya ben size göstermelik bir video çektim. Hemen Premiere Pro'muzu açalım. iki bin yirmi. Biraz yavaş açılıyor. VOİCEMEETER Banana kullanımını da hemen sağ üstte görürsünüz. Bir tik açılayak. O videodan gelenler de sıkıntı olan da yorumlara belirtebilir. Hemen yardımcı olacağım.
Açıldı. Hemen şuradan videomuzu buraya yükleyelim. Import files. Sonra şuraya atalım. Bunu ben büyütemiyorum ya. Ha. Ya ben programı bir türlü adam akıllı kullanmasını şey yapamadım ya. Tabii şunu ya. Heh. Benim orayla. Şunu da büyüt. Oh, tamamdır. Yok abi ben bu adam akıllı kullanamayacağım belli. Şöyle yap. Şöyle. Heh, tamam. Şu an hepsi seçili gördüğünüz gibi. Hepsi. Yani birisinde oynama yapsanız hepsi gidecek. Ben şunu şuradan şöyle kessem videoyla birlikte abi seç abi şunu. Şunu seç. Seçsem hepsi gider. Ben hepsinin gitmesini istemiyorum. Sağ tık. Video üstüne sağ tık. Unlink. Yani ne yaptık? Ve ee, unlink oldu mu? Evet. Unlink oldu. Enabled'a tıklarsam bunları yeniden kilitler. Yani hepsini yeniden birleştirir. Yani hepsi farklı farklı ses kanalı. Yani gördüğünüz gibi ikinci ses kanalıyla üçüncü ses kanalında ses dalgaları var. Şurada görüyorsunuz ama birincide yok. Niye yok derseniz Discord'da kimse konuşmuyordu. Birinci ses kanalında e, Discord seçiliydi. Hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi Discord nerede? birde. O yüzden burada Discord sesi yok. İkinci ses kanalında masaüstü sesi, yani oyun sesi. Olan. Heh, pardon. Üçüncüde de gördüğünüz gibi bayağı ses dalgası var. Yani bayağı ses olmuş. Mikrofon. Hemen sizin için çektiğim videoyu izleyelim. Gelelim videomuza. Ben gördüğünüz şu an burada diyelim video çekiyorsunuz. Reyna oynanış videosu.
Gözlerini kapatalım.
Adamla çatışıyorsunuz. Bir yandan da video arkada açık. Görüş oluyor. Arkadan anneniz veya ablanız fark etmez böyle dışarı. Burada çok boş yapmışım. Şuraya gelelim. Yüksek bir ses çıkartıyorum. Şu an ben de şaplak atacağım. Sesi kısmaya kulaklığı dinliyorum. Evet, ben şuradan başlayacağım sesi kısmaya. yirmi beş otuz beşte. Sesi kısmaya kulaklığı dinliyorsanız kulaklığı çıkarın. Ben gördüğünüz gibi yüksek, ben filtre kullandığım için o şaplak sesi biraz e, yüksek gelmemiş. Normalde bayağı ses çıkarttı. Hemen ben şu yirmi beşten otuz bire kadarki kısmı kesim. yirmi beş abicim sen gel bana yardım et. yirmi beş.
Hoppa. Şunun üstüne hop. Neredeydi o? otuz bire kadar kestik. Kestik. Hemen şunu sonra seçelim. Delete. Tamam. Şunu getirip buraya sakın yapmayın. Ee, neden yapmayın? Onu oraya yaparsanız ses kayması olur. O da biraz e, hatta biraz da büyük sıkıntı olur. Çünkü videoyu çöp eder. Gelelim şuradan tekrar başlatalım. Yüksek bir ses çıkartıyorum. Şu an bende şap gördüğünüz gibi mikrofon sesi gitti. Discord'dan birisi konuşursa onun sesi ol olur. Şu an oyunun sesini de duyuyorsunuz. Arkada rüzgar sesi var. Bir gördüğünüz gibi video bundan ibaretti. Yani yapamayan mutlaka olacak. Yani hiç şaşmaz. Yapamayan olursa yorumlarda belirtmeyi unutmasın. Her türlü yardımı sağlayacağım. Eğer Discord'a gelirseniz veya bana yayın açarsanız daha iyi yardımcı da olabilirim. Video eğer işinize yaradıysa beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.